Yani nasıl e, düşünüyorum? Şöyle düşünüyorum. Bir kere bu konuda siyaseten çok istismar edilmemeli. Yani burada mağdur olan milyonlarca insan ve aileleri var. Dolayısıyla biz bunların hepsine ortak bir çözüm, iyi niyetli bir çözüm aramalıyız. Bu, buluruz. Biz bunu buluruz. Şimdi burada ne yapılabilir? Bakın ben e, şunu söylüyorum. Kademeli olarak bir emeklilik hakkı verilebilir. İki, sağlık. Bunlar şimdi sağlıktan da faydalanamıyorlar. Mutlaka ama mutlaka sağlık hizmetlerinden faydalanmaları lazım. Yani bir başka husus, bakın burada bedenle çalışanlar var. Siz şu anda diyelim ki öğretmen ya da hakim. Emekli ol deseniz de altmış yaşına kadar olmaz. Ya da imam, din görevlisi. Çünkü maaşı beş bin lira alıyorsa iki bin beş yüz liraya düşecek.
Yarı yarıya düştü.
Onlar zaten emekli olmuyorlar. Burada emeklilik isteyen kim? Bedeniyle çalışan insanlar. Bu insanlar artık birçoğu çalışamaz noktaya gelmiş. Dolayısıyla en büyük mağdur olan bunlar. Dolayısıyla bunların, bu bedeniyle çalışan insanların mağduriyetinin mutlaka ama mutlaka giderilmesi lazım. Bir başka şey, bakın e, istihdam noktasında da katkı sağlayacaktır. Yani çünkü emekli olanların yerine yeni gençlerimiz işe girecektir. Bir başka husus, e, şimdi bu emekli olanlar, özellikle memur ve devlet işçilerinden bahsediyorum. E, şu anda devlette bunlar beş bin lira maaş alıyorsa emekli olduklarında maaşları iki bin lira, hatta emekli maaş ortalaması bin altı yüz olduğu söyleniyor. O rakama düşecektir. Dolayısıyla da buradan da devletin bir karı olacaktır. Yani ben aktüeryal bir hesaplamayla bu iş çözülmeli derken istatistiksel, teknik olarak ve kademeli olarak bir çözümden bahsediyorum.
Biz hesabımızı kitabımızı yaptık. Bu kadar net bir şekilde olmaz dememeliler diyorsunuz yani.
Hayır, e, dem, denmemeli. Ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuda, e, ben çünkü birkaç konunun şahidiyim. Doğru bir şekilde anlatıldığında ben doğru olan bir şeye Sayın Cumhurbaşkanı'nın itiraz etmediğini ve onun yanında durduğunu şahidim. Dolayısıyla ben bilerek bir yanlışın içinde olacağını da düşünmüyorum.
Belki siz elçilik yaparsınız bu konuda o zaman.
Ee, ve burada burada ben emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimize biraz daha sabır tavsiye ediyorum.
Cumhur
Ben bu konunun eninde sonunda çözüleceğine inanıyorum. Yani çünkü burada bir mağduriyet var. Ve bu hükümet daha önce oluşmuş mağduriyetlerin pek çoğunu giderdi. Mesela bir keyler vardı, kamu konut edindirmeye. Bu hükümet ödedi, bu iktidar. Yani pek çok mağduriyet alanlarının mağduriyetleri giderildi. Dolayısıyla ben bu mağduriyet alanlarının da giderileceğine e, yürekten inanıyorum. Burada emeklilikte yaşa takılanlar e, biraz daha sabır göstermeli. Ben e, hükümete de bu konudaki tavsiyem, özellikle ilgili bakanlığımıza, onların da burada iyi niyetli bir çalışma gayreti içinde olduğunu e, biliyorum. Ben e, tekrar tüm tarafların bir araya gelerek Bir çalışma yapılması lazım. Bakın toplum şunu bilmek zorunda. Bir, kaç kişi bunlar? Öyle beş altı milyon demeyle olmaz. Net rakamı kaç kişi? Bu beş milyonsa eğer, bunun kaçı hangi senede emekli oluyor? Bunların emeklilik süreleri beş yıldan bitiyor. on yıl içinde hepsi mi emekli oluyor?
Ama bu konuda Vedat Bilgin'in, Cumhurbaşkanı danışmanı Vedat Bilgin'in bir çalışma yaptığı ve çıkan tablodan dolayı Cumhurbaşkanı'nın zaten olmaz dediği söyleniyor.
Bakın.
Yani bütün bu rakamlar incelenmiş.
Hayır, Cumhurbaşkanı Vedat Bilgin'den çok daha önce söyledi biliyorsunuz. Mesleki bir grup toplantısı konuşmasında söyledi.
Bu son açıklaması yeni. Hı hı.
Son olarak bu konuyla ilgili e, şunu ifade edeyim, rakam vererek. Bakın diyelim ki beş milyon. Bunun bir milyonu da hemen emekli oldu. En afaki rakamı söylüyorum, en üst rakamı. Çünkü yüz yüz elli bin diyen de var. bir milyon emekli olsa ortalama emekli maaşı bir milyon altı yüz bin, yaklaşık on sekiz milyon iki yüz bin lira yapıyor. on sekiz milyar iki yüz milyon lira yapıyor.
Hı hı.
Bunu devletimiz çözer.
Peki.
Tamam yani.
Buradan Mustafa Destici'nin çağrısı on sekiz milyar civarında tutuyor. Bunu devletimiz çözer.
Hayır, hayır, bu ilk yıl için tabii sene üstüne koyacak. Öbür sene bir on sekiz milyar iki yüz milyon daha gelecek. Yani üstüne koyarak gidecek.
Bakalım bu çağrınıza ne yanıt gelecek?
Ha bu bizim hesabımız da yaklaşık e, göreceli bir hesap. Yani bu yüzde yüz budur demiyorum çünkü net rakam yok elimizde.
Peki. Şimdi bir başka tartışılan konu, yeni kurulacak siyasi partiler var gibi görünüyor. Bir eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun ve eski Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın iki ayrı yeni partili siyaset arenasına katılacağı konuşuluyor. Hmm. Büyük Birlik Partisi'nin bu kurulacak iki yeni partiye tavrı nasıl olur, yaklaşımı nasıl olur ve sizce başarılı olurlar mı?
Şimdi şöyle Kübra Hanım, tabii ki e, demokrasi içerisinde e, herkes ya da her grup diyelim parti kurabilir. Bunu normal karşılayabiliriz. Ama bizim burada aracı arayacağımız ya da soracağımız şey ne olabilir? Bir, e, bir proje var mı? Önce bunu buna bir bakmak lazım. Yani çünkü bu dışarıdaki görüşmeler insanın midesini bulandırıyor için doğrusu. Yani niye insanlar parti kuracakları zaman dışarıda bir takım görüşmeler yapmak mecburiyetinde kendilerini hissederler? Ee, ikincisi,
Sizin aklınızda böyle bir şüphe mi var bu yeni kurulacak parti?
hayır basına yansıyor, kamuoyuna yansıyor. İşte bize de bir takım bilgiler geliyor.
Ne tür bilgiler geliyor?
Ben bunu, yani bunu, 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 hayır, bunu birisine ya da bir grubu hedef alarak söylemiyorum.
Yani şimdi bu yeni tartışmalar yaratabilir bu sözleriniz.
Ben genel olarak bir şeyden bahsediyorum. Bir ilkeden bahsediyorum her şeyde olduğu gibi. Bir başka konu, yani Türkiye'de efendim işte iktidarı değiştirelim de e, nasıl olursa olsun ya da sistemi değiştirelim de nasıl olursa olsun. Bakın bu sistem meselesi çok önemli bir mesele. Çünkü eski sistemde Türkiye'de yabancı güçler istedikleri gibi iktidarla oynuyorlardı. Hatırlayın Refah Yolu.
Doğru Yol Partisi'ni böldüler, içinden bir grup çıkarttılar, bir şemsiye partisi kurdular ve iktidar değişti. Dönemin Başbakanlık Müsteşarı daha sonra geldi, bizim genel başkan yardımcımız oldu. Konuştuk. Dedi ki mesele ne irtica, ne başörtüsü, ne Erbakan, ne başka bir şey. Mesele tamamen ekonomi. Mesele tamamen dış güçlerin Türkiye'deki hakimiyeti. Yani şu anda da devlet içeride ve dışarıda. Bir önce bahsettim bu Barış Pınarı Harekatı'ndan. Yani alnından öpüyoruz bizim ordumuz. Büyük kahramanlıklar sergiliyor güvenlik güçlerimizin tamamı. Ve meclisin, için, meclisin içindeki bir grup hain işgalci diyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu başka bir ülkenin meclisinde o ülkenin bir milletvekili, diyelim ki Ermenistan'da ya da A B D'de ya da Fransa'da, yani kendi ordusuna hain diyebilir mi, işgalci diyebilir mi?
Şimdi buna dair yeni bir soru soracağım ama sözünüz bölünsün istemiyorum. Bir araya gitmemiz gerekiyor.
Yani tehcir ya da soykırım yapıyor diyebilir mi? Yani böyle hainlerin olduğu bir meclis yapımız da var. Ya bunlar sadece mecliste değil, dışarıda da var. E şimdi
Bu sözleriniz tam olarak ne anlama geliyor? Yeni kurulacak partilerin dışarıyla bağlantısı olduğunu mu düşünüyorsunuz diye çok...
seviyede olmadığını, çok daha altında olduğunda düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yükün altından kalkamayız diyor. Çok yüksek olduğunu söylüyor.
Ben kalkabileceğimizi düşünüyorum. Yani nasıl e, düşünüyorum? Şöyle düşünüyorum. Bir kere bu konuda siyaseten çok istismar edilmemeli. Yani burada mağdur olan milyonlarca insan ve aileleri var. Dolayısıyla biz bunların hepsine ortak bir çözüm, iyi niyetli bir çözüm aramalıyız. Bu, buluruz. Biz bunu buluruz. Şimdi burada ne yapılabilir? Bakın ben e, şunu söylüyorum. Kademeli olarak bir emeklilik hakkı verilebilir. İki, sağlık. Bunlar şimdi sağlıktan da faydalanamıyorlar. Mutlaka ama mutlaka sağlık hizmetlerinden faydalanmaları lazım. Yani bir başka husus, bakın burada bedenle çalışanlar var. Siz şu anda diyelim ki öğretmen ya da hakim. Emekli ol deseniz de altmış yaşına kadar olmaz. Ya da imam, din görevlisi. Çünkü maaşı beş bin lira alıyorsa iki bin beş yüz liraya düşecek.
Yarı yarıya düştü.
Onlar zaten emekli olmuyorlar. Burada emeklilik isteyen kim? Bedeniyle çalışan insanlar. Bu insanlar artık birçoğu çalışamaz noktaya gelmiş. Dolayısıyla en büyük mağdur olan bunlar. Dolayısıyla bunların, bu bedeniyle çalışan insanların mağduriyetinin mutlaka ama mutlaka giderilmesi lazım. Bir başka şey, bakın e, istihdam noktasında da katkı sağlayacaktır. Yani çünkü emekli olanların yerine yeni gençlerimiz işe girecektir. Bir başka husus, e, şimdi bu emekli olanlar, özellikle memur ve devlet işçilerinden bahsediyorum.
E, şu anda devlette bunlar beş bin lira maaş alıyorsa emekli olduklarında maaşları iki bin lira, hatta emekli maaş ortalaması bin altı yüz olduğu söyleniyor. O rakama düşecektir. Dolayısıyla da buradan da devletin bir karı olacaktır. Yani ben aktüeryal bir hesaplamayla bu iş çözülmeli derken istatistiksel, teknik olarak ve kademeli olarak bir